Prostat biyopsisi hangi yöntemlerle yapılabilir? Hangi kesimden geçtiğine bağlı olarak iki şekilde yapılır. Eğer parça almada kullanılan iğne ciltten geçirilerek yapılırsa transperineal prostat biyopsi, eğer parça almada kullanılan iğne makat veya rektumdan geçirilerek yapılırsa transrektal prostat biyopsisi olarak adlandırılır. Transperineal prostat biyopsisinde bu görmüş olduğunuz probu kullanıyoruz. Bu biyopside perine adı verilen ciltten yapılan bir işlem. Yani makat ile testis torbası arasındaki alandan geçirilerek yapılıyor. Nedir bu yöntemin avantajı? Bu yöntemde burada kullandığımız iğne makattan veya rektumdan geçmediği için rektumdaki herhangi bir bakteriyi alıp prostatın içine götürmüyor. Bu nedenle de enfeksiyon olasılığı bu transperineal biyopside çok çok düşüktür. İşlem transrektal, yani klasik biyopsiye göre biraz daha uzundur. Bir de bu işlemde kullanılan cihazlar ve yöntemler daha yeni olduğu için her hastanede bulunmayabilir. Transrektal prostat biyopsisinde ise bu ultrason probunu kullanıyoruz. Bu biyopsi rektumdan yapılan bir işlemle gerçekleşiyor. Ultrason probu rektum yoluyla yerleştirilir ve prostatın etrafındaki dokulardan örnek alınır. Daha hızlı bir yöntemdir. Perinede işlem sonrasında herhangi bir iğne deliği oluşmaz. Bu işlemde rektumdan geçildiği için buradaki bulunan bakteriler prostata iletebildiği için enfeksiyon riski biraz önce anlattığım transperineale göre daha yüksektir ve transperineal biyopsiye göre bir miktar daha prostat dokusuna ulaşmak zor olabilir. Sonuç olarak her iki biyopsi türü de etkilidir. Tercih edilen yöntem hastanın durumuna, tıbbi geçmişine ve doktorun değerlendirmesine bağlı olarak değişir.